Merhaba arkadaşlar. Bugün Hayabusa'nın arıza kodlarına bakacağız. F bir ışığını nasıl söndürürüz? F bir ışığı yandığında hangi arızayı yakıyor Hayabusa, ona bakacağız. Şimdi koltuğu söktük. Şurada koltuğun biliyorsunuz vidaları var. Bu arada iki bin model. Ee, doksan dokuzdan iki bin yediye kadar motor aynı motor. Şimdi e, içinde koltuğu söküyoruz. Tamam mı? Koltuğun içinde şöyle bir parça çıkıyor. Şu. Şöyle iki kablo giriyor, ucu boşta. Bunu alıyoruz. Burada bu iki kablonun girdiği yer, yani şu sağ ve soldakine. Bunları birleştireceğiz. Şöyle birleştireceğiz.
Herhangi bir kabloyla.
Köprü yapacağız. Daha sonra ekranda hangi arızanın olduğunu verecek. Ama önce F bir ışığını yaktırmamız lazım. Şimdi motoru çalıştırmamız lazım arıza vermesi için. Önce bir motoru çalıştıralım. Gel. Şimdi motorumuza gaz verince F bir arızası yakıyor. Motora gaz verince F bir ışığını yakıyor. Bakın şu an yaktı. Şimdi kabloları birleştireceğiz. Evet, ekranda yazdı bak. C yirmi yedi diyor. C yirmi yedi bu arızanın kodu. Şimdi C yirmi yedinin ne olduğuna bakacağız. Tamam. C yirmi yedi arızası verdi motorumuz. Şimdi C yirmi yedinin ne olduğuna bakacağız, öğreneceğiz ve tekrardan size döneceğiz. Arkadaşlar C yirmi yedi arızasına baktım. C yirmi yedi bobin arızasıymış. Burada gel. C dört numara, yani en sağmış. C yirmi yedi, C yirmi altı, C yirmi beş, C yirmi dört diye geçiyor. C yirmi dört, C yirmi yedi dört numara. C yirmi yedi dört numaralı şeymiş. Bu bobini söktük, yenisini taktık. Eskisi bu. Bakacağız, bunu da tamir edebilecek miyiz, ona bakacağız. Şu anda motor çalışıyor. F bir arızasını söndürdü. Sıkıntı yok.